Yeni iPhone 15 serisi tanıtıldığından bugüne sizlerden en çok gelen soru: iPhone 15 mi almalıyım yoksa 15 bin lira daha vererek iPhone 15 Pro'yu mu tercih etmeliyim? Apple geçtiğimiz günlerde düzenlediği lansmanda iPhone 15, iPhone 15 Plus, iPhone 15 Pro ve iPhone 15 Pro Max olmak üzere 4 yeni iPhone modeliyle karşımıza çıktı. iPhone 15 Pro Max satın alınabilecek en gelişmiş iPhone olarak listenin en üst sırasında yer alıyor. Fakat yeni bir iPhone almayı düşünen birçok kişi aradaki fiyat farkı sebebiyle iPhone 15 ve iPhone 15 Pro arasında kararsız kalmış durumda. Şimdi bu iki yeni iPhone modeli arasındaki farklara yakından bakalım ve hangisini almak mantıklı birlikte karar verelim. Tasarım. 2022'de piyasaya sürülen modellerde, yani iPhone 14 serisinde standart modelle Pro'yu ayırt etmek oldukça kolaydı. Çünkü standart modeller çentikli bir ekrana sahipken Pro'lar Dynamic Island'la geldi. iPhone 15 serisinde ise tüm modellerin ekranları Dynamic Island'a sahip olduğu için telefonları ayırt etmek zorlaşıyor. Ki ekran tarafındaki diğer benzerliklere de birazdan detaylı bir şekilde değineceğim. iPhone XR modelinden bu yana iPhone'larda standartlaşan parlak arka yüzey, iPhone 15'te yerini mat cam kaplamaya bıraktı. iPhone 15 modeli pembe, sarı, yeşil, mavi ve siyah olmak üzere 5 renk seçeneğiyle gelirken iPhone 15 Pro'da titanyum kasaya geçiş yapan Apple, natürel titanyum, mavi titanyum, siyah titanyum ve beyaz titanyum olmak üzere 4 renk seçeneği sunuyor. Tüm modeller IP68 sertifikasına ev sahipliği yaparken iPhone 15 Pro serisinde eylem düğmesine yer veren Apple, standart modellerde yani iPhone 15 ve 15 Plus'ta eskisi gibi sessize alma anahtarını kullanmaya devam ediyor. İki telefonu ayırt etmeyi sağlayan en büyük fark ise tahmin edebileceğiniz üzere kamera tarafında karşımıza çıkıyor. iPhone 15'in arka tarafında çapraz bir şekilde yerleştirilen iki kamera yer alırken iPhone 15 Pro serisi 3 kamerayla geliyor. Bu sayede arkadan bakıldığında iki modeli doğrudan ayırt edebiliyorsunuz. Fakat biraz önce bahsettiğim gibi ön taraftan bakıldığında iPhone 15 ve 15 Pro'yu ayırt etmek pek de kolay değil. Tasarımsal farkları rakamlarla tamamlayalım. 7.8 mm kalınlığa ve 171 gram ağırlığa sahip olan iPhone 15'in genişliği 71.6 mm iken yüksekliği 147.6 mm seviyesinde. iPhone 15 Pro ise 146.6 mm yüksekliğe ve 70.6 mm genişliğe sahip. 8.25 mm kalınlığındaki Pro model 187 gram ağırlığa sahip. Ekran. Her iki iPhone modelinin benzer boyutlara sahip olmasının en büyük nedeni tahmin edebileceğiniz üzere ekran boyutlarının aynı olması. iPhone 15 ve iPhone 15 Pro'da 6.1 inç büyüklüğünde 2556'ya 1179 piksel çözünürlük sunan bir Super Retina XDR OLED ekran yer alıyor. Tasarım kısmında da belirttiğim gibi her iki ekranda Dynamic Island'a sahip. Bir diğer ortak nokta ise tüm modellerin artık 1000 nit standart ve 2000 nit maksimum parlaklığa sahip olması. Fakat ayırt edici farklar da söz konusu. iPhone 15 Pro'da yenileme hızının 120 Hz'e ulaşabildiği ProMotion ekran teknolojisi kullanılırken iPhone 15'te bu teknoloji ne yazık ki yer almıyor. Yani çözünürlükten boyuta kadar her şey aynı olsa da ekranlardan biri 60 Hz, diğeri ise önceki Pro modellerde de olduğu gibi 120 Hz. Tabii ProMotion desteği olmadığı için iPhone 15'te her zaman açık ekran özelliği de bulunmuyor. Apple iPhone 15 Pro'da ekran çerçevelerini inceltti fakat iki modeli yan yana getirmediğiniz sürece bu farkı anlamanız pek mümkün değil. Özetlemek gerekirse ister iPhone 15'i ister iPhone 15 Pro'yu alın. Oldukça net, canlı ve parlak bir ekrana sahip olacaksınız. Fakat 120 Hz yenileme hızı sayesinde Pro'da daha akıcı bir ekran yer alıyor ve ekran her zaman açık özelliği bulunuyor. Umarım bir sonraki nesilde tüm iPhone'lar artık 120 Hz ekran yenileme hızına kavuşur. Geldik en heyecan verici noktaya. Kullanıcıların iPhone modellerini seçerken en çok dikkat ettiği kısım olan kameralara. Hem iPhone 15'te hem de iPhone 15 Pro'da 48 megapiksel çözünürlüğünde bir ana kamera bulunuyor. Geçtiğimiz yıl iPhone 14 Pro serisiyle 48 megapiksele geçiş yapan Apple'ın bu yıl tüm modellerde bunu standart hale getirmesi oldukça güzel bir gelişme. Fakat tam burada dikkat edilmesi gereken önemli bir detay var. Her iki telefonda 48 megapiksel kamera yer alıyor olsa da aynı sensörler kullanılmıyor. iPhone 15 Pro'nun ana kamerası f1.78 diyafram açıklığına sahipken standart modelin yani iPhone 15'in kamerası f1.6 diyafram açıklığıyla geliyor. Tüm modellerde 12 megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açılı kamera bulunuyor fakat bu da birebir aynı değil. Standart modelin ultra geniş açılı kamerası f2.4 diyaframa sahipken iPhone 15 Pro'daki sensör f2.2 diyafram açıklığıyla geliyor. Üçüncü kamera yani telefoto lens olmamasına rağmen iPhone 15 ve iPhone 15 Plus 2x optik yakınlaştırma yapabiliyor. iPhone 15 Pro ise f2.8 diyaframa sahip telefoto kamerasıyla yıllardır alışık olduğumuz şekilde 3x optik yakınlaştırma yapıyor. iPhone 15 Pro Max ise bu yıl kamera açısından Pro modeller arasında bir fark oluşturdu ve 5x optik yakınlaştırma yapabilir hale geldi. Tablonun geneline baktığımızda iPhone 15'in kamerası günümüz şartlarında oldukça iyi seviyede ve alacak kişinin beklentilerini fazlasıyla karşılar. Tabi derinlere indiğimizde Apple'ın Pro kelimesinin hakkını vermek için sunduğu birçok fark olduğunu görüyoruz. iPhone 15 Pro ve 15 Pro Max gece modunda portre fotoğraf çekme yeteneğinin yanı sıra kullanıcılara 24 milim, 28 milim ve 35 milim olmak üzere 3 farklı odak uzaklığı arasında seçim yapma olanağı sunuyor. Ki bunun testlerini çok yakında yapacağız arkadaşlar ama şimdiden en azından benim açımdan önemli ve çok kullanacağım bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Yine Pro modeller harici bir SSD yani depolama aygıtına 4K 60 FPS'e kadar ProRes videolar kaydetme imkanı sunarken standart modellerde yani iPhone 15 ve iPhone 15 Plus'ta bu özellik bulunmuyor. Makro çekim, Apple Pro RAW fotoğraf ve log video kaydının yanı sıra akademi renk kodlama sistemi desteği de yine iPhone 15 Pro serisinde olup iPhone 15'lerde bulunmayan özelliklerden birkaçı. Ön tarafa geçtiğimizde ise tüm farklılıklar ortadan kalkıyor ve iPhone 15 serisinin tamamında 12 megapiksel çözünürlüğe ve f1.9 diyaframa sahip bir ön kamera bizleri karşılıyor. Donanım. Apple bazı donanımların tüm modellerde aynı olmasını isterken bazı donanımlarda farklı bir strateji izliyor. Çok yakın bir geçmişte tüm iPhone modelleri aynı işlemciyi kullanıyordu. Fakat iPhone 14 Pro modelleri piyasaya sürüldüğünde Pro modellerle standart modellerin farklı işlemcilere sahip olduğunu gördük. iPhone 14 Pro ve 14 Pro Max 4 nanometre fabrikasyon süreciyle üretilen Apple A16 Bionic işlemciden güç alıyor. iPhone 14 ve 14 Plus ise iPhone 13 Pro serisine güç veren 5 nanometrelik Apple A15 Bionic işlemciyle kullanıcı karşısına çıkmıştı. Şimdi aynı durum iPhone 15 modellerinde de yaşanıyor. iPhone 15 Pro modelleri 3 nanometre fabrikasyon süreciyle üretilen ve performansıyla Apple'ın bilgisayarlarında kullandığı M1 işlemciye kafa tutan yeni Apple A17 Pro işlemciden güç alıyor. Standart modeller yani iPhone 15 ve iPhone 15 Plus ise geçen yıl iPhone 14 Pro serisine güç veren Apple A16 Bionic işlemciyle geliyor. iPhone 15 Pro serisinde kullanılan Apple A17 Pro işlemcinin Pro takısı önümüzdeki yıl Pro ve normal iPhone modellerinde kullanılmak üzere Apple A18 ve A18 Pro adında iki farklı işlemcinin geleceğinin de habercisi olabilir. iPhone 15'lerde 6 GB RAM'e yer veren Apple, iPhone 15 Pro'larda 8 GB RAM'le kullanıcı karşısına çıktı. Tabi depolama tarafında da farklılıklar söz konusu. Standart modellerde 128 GB, 256 GB ve 512 GB seçenekleri sunulurken Pro'da 128 GB'dan 1 GB'a, Pro Max'te ise 256 GB'dan 1 TB'a kadar seçenekler bulunuyor. Avrupa Birliği'nin aldığı sert kararlar sonrasında yıllardır beklenen adımı atan Apple, Lightning portuna veda ederek USB-C'ye geçiş yaptı. Ve nihayet iPhone 15 serisindeki 4 modelde artık USB-C portuyla geliyor. Fakat bu noktada da önemli farklar var. iPhone 15 ve iPhone 15 Plus'ta USB 2.0 teknolojisi kullanılırken iPhone 15 Pro ve Pro Max'te USB 3.2 Gen 2 teknolojisine yer veriliyor. Bu çok etkileyici bir fark mı, çok önemli bir fark mı diye aklınızda bir soru oluştuysa hiç bekletmeden evet cevabını verebilirim. Çünkü iPhone 15 ile iPhone 15 Pro arasında USB bağlantısı üzerinden 20 kat daha yüksek bir aktarım hızından bahsediyoruz. Tabii çektiğiniz görüntüleri aktarmak ya da başka bir işlem için iPhone'unuzu sürekli bilgisayara bağlayan biri değilseniz bu sizin için bir tercih kriteri olmayacaktır. Bu arada iPhone 15 modellerinin ters şarj desteğine kavuştuğunu da hatırlatmak isterim. iPhone 15'inizin USB-C portu üzerinden artık AirPods, Apple Watch gibi cihazlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Telefonunuzu bir powerbank gibi kullanmayı tercih eder misiniz? Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Batarya. Apple her etkinlikte olduğu gibi bu yılda yeni iPhone'ların batarya kapasitelerini açıklamadı. Lansmandan birkaç gün sonra iPhone 15'in 3349 mAh, iPhone 15 Pro'nun ise 3274 mAh'lik bir bataryaya sahip olduğu ortaya çıktı. Apple video oynatma konusunda iPhone 15 Pro'nun daha uzun bir pil ömrü sunduğunu belirtiyor. Fakat müzik dinleme tarafında liderlik iPhone 15'in elinde. Geçtiğimiz yıl pil performansı açısından en etkileyici model iPhone 14 Plus oldu. Bu yılda 15 Plus'tan benzer bir performans bekliyordum. Fakat Apple'ın paylaştığı verileri de dikkate alarak iPhone 15 ve 15 Pro'nun çok benzer bir pil performansı sunduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi iPhone 15 ve 15 Pro arasında her yıl olduğu gibi bu yılda dikkat çekici farklar var. Fakat önceki serilerle kıyasladığımızda farklılıklar bu yıl biraz azaldı diyebilirim. Özellikle her iki telefonda Dynamic Island olması birçok kullanıcının doğrudan Pro'ya geçmeye ne gerek var demesine sebep olabilir. iPhone 15 Pro yeni eylem düğmesi, titanyum kasası, daha ince çerçeveleri, kamera geliştirmeleri ve yenilenen işlemcisiyle günümüzde satın alabileceğiniz en iyi telefonlardan biri, hatta belki de en iyisi. Öte yandan iPhone 15'te satın alan kişiyi asla pişman etmeyecek fazlasıyla güçlü bir işlemciye, çok iyi bir kameraya ve üst seviye bir ekrana sahip. Tabii 60 Hz yenileme hızı olması biraz üzebilir. Sonuç itibariyle tercih yapmak aslında çok kolay. Pro'daki ekstra özelliklerden hangisi benim işime yarar? Ya da günlük hayatta bu özelliklerden hangisi benim için olmazsa olmaz sorusunu kendinize sorun. Eğer elle tutulur bir cevap veremiyorsanız gönül rahatlığıyla iPhone 15'i satın alabilirsiniz. Ya da aradaki 15 bin liralık fiyat farkı bütçenizi zorlamıyorsa ve Pro olsun diyorsanız zaten tercih ortada. Telefonunuzun kamera özelliklerini sonuna kadar kullanıyorsanız ve kameradaki farklılıklar sizin için çok önemliyse bu noktada en iyi tercih tabii ki iPhone 15 Pro, hatta Pro Max olacaktır. Bence öncelikle kendi önceliklerinizi belirlemeli ve ihtiyacınızı karşılayacak doğru modeli tercih etmelisiniz. Tabii iş telefon almakla bitmiyor. Kılıf, ekran koruma camı, iyi bir adaptör, powerbank, stand ve araç tutucu gibi birçok aksesuara da ihtiyacımız oluyor. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'dan Tesla Model Y teslim alıp elektrikli otomobille 1000 kilometre yol yaparak Adana'ya geldiğim ve gelir gelmez Tesla'nın bagajını sizlere hediye etmek için muhteşem teknoloji ürünleriyle doldurduğum video kanalımda yayında. Şimdi hemen o videoya gidip yorumlara kullandığınız telefonun modelini yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel ürünler geliyor ve çok daha fazlasını hediye etmek istiyorum. Eğer videonun yorumlarına katıldıysanız Instagram storylerimi dikkatle takip etmenizi tavsiye ederim. Ve tabii son olarak sizin tercihiniz hangisi?
iPhone 15 Pro mu yoksa iPhone 15 Pro Max mi? Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.